Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Rainbow Six Siege ile alakalı ilk videomu e, yüklemiş bulunmaktayım. Orada sizlere dediğim gibi oynadığım, işte hata yaptığım, yanlış oynadığım yerler, nerede hata yaptım, nasıl daha iyi oynayabilirim, yeni bir oyuncu olduğum için bunları sizlere danışmak istedim. O yüzden yorumlarda be, bunları bana belirtirseniz çok çok ama çok memnun olurum. Aynı zamanda yani yeni oyuncuyum, hani bir desteğiniz olur. Bir like atıp abone olursanız da çok memnun olurum. Aynı şekilde ben de zaten sizlere karşılıklı olarak destekte bulunacağım, emin olabilirsiniz. Ee, bir etkinlik videosu da, yani etkinlik videosu demişim, etkinlik daha oynayalım. Evet, mikrofonum düştü. O yüzden onu yerleştirmeye çalıştım. Bu arada bu e, destek paketini Twitch Prime'dan almıştım. yedi günlük, iki günlük kullanmışım, beş günlük almış. Yani bedava, ücretsiz vermişti bunu. Twitch Prime bu arada aylık yedi doksan mı sekiz lira mı öyle bir şey. Yani Twitch kullanıyorsanız sizler de alabilirsiniz. Gayet uygun. Ve işte ekstra hediyeleri falan var biliyorsunuz. Evet, ilk defa bu kadar uzun bekledim. Neden anlamadım ama sonunda.
Yani burada genelde Fuse oynuyorum. Niye bilmiyorum ama belki kapsülün içinde adamlar olursa en azından Fuse bombasıyla içeriye bombalarım diye. Bu arada sesleri herkesin açık. Hani Fuse'u isteyen olursa değiştiririm. Ama herhangi isteyen olmadı sanırım.
The last plant on Earth. Humanity's salvation. We've come a long way to find it. And we are not leaving empty-handed! My mighty warband, this is what you trained for.
Loading mag!
Keepers are moving the plant. Plant dropped. Alarm room ready and armed. Only one of us left alive.
Tabii canım azdı. Bir de çok bodoslama girdim. Bizim gerizekalı arkadaşımız da orada boş boş durduğu için normal. Ki o salak da ölmüş zaten. Ya şu arkadaşım ya, kamerayı madem bak kullanmayacaksın. Ya niye engel teşkil ediyorsun kardeşim? Kullanmıyorsun işte kamerayı.
Şu kapkan olayına bir türlü alışamadım arkadaşlar. Kapıları kontrol etmeden giriyorum. Sıkıntı orada muhtemelen. <clears throat>
The general is here. Protect the plant.
Take some trauma plates.
We picked up the plant.
Where are you going?
The plant is placed. One of us carries the plant. An alarm room was activated.
Hunt. Hunt container. Mezzanine. On me, east of me.
Ya bizim adam oradaydı ya. Abi böyle bir şey yok ya, Allah oradaydı. Öldürmüş onu.
One armor. Monty.
Allah belasını vermesin ya.
fifteen seconds to go.
I'm gonna lure them away.
ten seconds left. Five seconds to go. Their time is up.
Gayet zekice.
The plant is ready.
Adam onu aldı gitti rastgele bir yere pustu. Gayet zekice aslında yani. Evet. Evet, yakıt pompasından devam arkadaşlar. Fuse'umuzu da al. Ben Fuse'u silahı iyi diye alıyorum. Çünkü e, aslında harbiden iyi. Çok fazla şeyi kullanamıyorum. Fuse bombasını. Kullanacağım yerleri bilmiyorum daha doğrusu. Denk gelirse işte ses kasarsak ha tamam işte burada adam varmış buraya atayım dersem atıyorum. Onun harici kullanmıyorum. <clears throat> Yani o konuda da hani Fuse'u nasıl kullanacağım veyahut da işte nerelerden Fuse bombası atacağımı da yine yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.
Warband, attack! Keepers are trying to hide the plant from us.
Adam var burada demeye kalmadı. Neyle vurdu o beni?
Carrier killed.
Neyle vurdu o?
Plant dropped. Found container location.
Ha, C dört attı, tamam. Bir de ben kendi fuse'umu yediğim için canım azaldı.
Initiating container decryption. The plant is secure.
Nice.
The earth will be green again.
Oo. Şans yani.
Neyse bunu da alırsak round'u kazanacağız. Yine K iki seçelim. Yine Rook'umuzu alalım. Bakalım inşallah daha güzelleri olacak. Bu arada mikrofon ses seviyesi de eğer fazla veya az ise onu da belirtin ki.
It's time to fight for our future. The container is on the ground. The plant needs to be moved. Plant is placed. They armed one of the alarm rooms.
Laser gate online. Laser shields up!
Let's get the plant somewhere safer.
Evet, Fuse var karşıda.
We've dropped the plant.
Haha! Ben birini vurdum ama öbürü de beni vurdu.
Yani isteriz.
Gördünüz. Gördünüz yani.
We've picked up the plant. One of us remains, but it's not over yet.
Ben birini vurdum ama öbürü de beni vurdu. Yapacak bir şey yok. Birini etiketledim.
The warband eliminated our carrier.
Onu da etiketledim ama olmadı. Güzel vurmuştum adamı. Alan kazanacak. Yani akıl bence ilk defa ilk akıllı oynayışım arkadaşlar. Adamın oradan geleceğini düşünüp bomba atarak. Ama Fuse'u hesap edemedik. Neyse o yüzden.
The plant is yours for the taking. Keepers picked up the plant.
Hadi. Dur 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 dur, sakin ol.
Keepers have dropped the plant.
One was in game, ballroom. Watch Finka, there, there was one.
Alarm room ready and armed.
Get inside, guys. Post must be down there.
Keeper in the alarm room. You have found the container. They're down to their last. We've activated the alarm room.
Adrenaline surge incoming.
Hacking the plant container now.
Cover me.
Embrace this victory. The plant is ours.
Yes. Good game. Thanks bro. Evet arkadaşlar, yani aldık, görüyorsunuz. En sonuncuydum. Bir anda ikinci oldum. <laughs> Nasıl olduğu bilemiyoruz. Ama yaptık, bir şeyler aldık. Evet, tekrar söylüyorum. Yorumlarda tüm hatalarımı veya yaptığım iyilikleri, hatalı her şeyi belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.